Sosyal medya pazarlaması, günümüzün dijital çağında işletmelerin hedef kitlelerine ulaşmak ve markalarını tanıtmak için kullandığı etkili bir yöntemdir. Sosyal medya platformları, milyonlarca aktif kullanıcısıyla işletmelere potansiyel müşterilerle bağlantı kurma ve marka bilinirliğini artırma fırsatı sunar. Sosyal medya pazarlaması yaparken, en önemli adımlardan biri hedef kitlenizi belirlemektir. Hedef kitlenizi ve onların ilgi alanlarını, demografik özelliklerini, davranışlarını ve ihtiyaçlarını anlamak, sosyal medya planlamanızı belirlemenize yardımcı olacaktır. Sosyal medya pazarlamasında başarılı olmanın temel yollarından biri, etkileyici ve ilgi çekici içerikler oluşturmaktır. İçeriklerinizin hedef kitlenizi etkileyecek şekilde eğlenceli, bilgilendirici veya ilham verici olmasına dikkat edin. Ayrıca, düzenli olarak içerik paylaşmak da önemlidir.